Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P E S kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Paket açacağız bugün. Bu benim kanalımın ilk videosu. Hadi geçelim. Bu arada arkadaşlar kayda almamışım bu arada yanlışlıkla. Buradan Adeymi gelmişti. Bu paketi açtım. Karim Adeyemi. Buradan da en altlardan bir tane Jones diye bir oyuncu gelmişti. Öbür paketlerimize bakalım. Evet arkadaşlar, burada kimi alsam diye düşündüm. Bayağı bir düşündüm. Ama en sonunda aklımıza tabii ki de yüz beşlik birisiyim. Ama bir dakika, Van Basten'i de alabiliriz. Cannavaro da olabilir ama ben arkadaşlar Van Basten ya da Rooney'i alacağım. Rooney ama gizli forvet. Ben Van Basten'i istiyorum. Van Basten. Bakalım şöyle yükselen şut, kafa, uzak plasiciliği, akrobatik bitiriş, gelişen şut, hava üstünlüğü. Forlan'a bakalım. Ölü yaprak vuruşu, dolan şutlar, dış plaseci, penaltı uzmanı. Çok kararsız kaldım arkadaşlar. Galiba Van Basten'i alacağım gibi ama bu paketi en son bir düşünürüz. Şu paketi açalım. Bu pakette bu oyuncular var. Saka'yı alacağım. Saka. Bu arada arkadaşlar bir de şu paketimiz var. Beckham paketi. O yüzden burayı bayağı bir düşünelim tekrardan da. Ee, Casillas bende var arkadaşlar. Kötü bir kaleci almanızı tavsiye etmem. Ben galiba Bale de aslında bombacı arkadaşlar bu arada. Bunu da unutmamak lazım ama benim kadro genim için galiba Forlan'ı alacağım. Forlan'la Van Bas, Van Basten aynı diye düşünüyorum. O yüzden Forlan, hoş geldin takımımıza. Evet. Dınınınını, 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 dınınınını.
Forlan'ı aldık. Evet, bu pakette arkadaşlar size bir taktik göstereceğim. Burada görüyorsunuz oyuncuları. Bu pakette arkadaşlar istediğiniz oyuncuya, yani ilk önce bak ilk beş oyuncuya gir çık yapıyorsunuz. Tabii inşallah olur. Ondan sonra istediğiniz oyuncuya şey yapıyorsunuz, böyle her şeyine geçiyorsunuz, şöyle. Başa dönüyorsunuz. Ben Beckham'ı istiyorum bu arada. Üç kere döndürüyorsunuz. Evet, ondan sonra geliyorsunuz. Ürün ayrıntılarını tıklıyorsunuz. En aşağı inip en yukarı gelip çıkıyorsunuz. Ve bir şık Beckham'a giriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. İki şık Beckham'a yine girip böyle yapıyorsunuz. Üçte çıkıp Beckham'ı döndürüyorsunuz bir kere. Ondan sonra direkt tıklıyorsunuz. Bismillah. Hayır ya. Oblak geldi. Arkadaşlar Oblak için hiç mutlu olmadım. Çünkü benim çok kalecim var. O yüzden üzgünüm. Neyse, görüşürüz hep beraber. PES Derneği'ne abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.